Yavaş aşkım, telefonumu <laughs> düşürürsün ha. Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz Mavi Bahçe'ye geldik. Neden Mavi Bahçe'ye geldik? Çünkü telefonumun arkasında, yani kameranın olduğu yerlerde, benim telefonum Midnight bu arada, siyah rengini almıştık biliyorsunuz. Siyah, siyah diye söylemiş miydim size hatırlamıyorum gerçi ama göstermiştim size bir önceki videoda. Samet'in bir anda gözüne takıldı değil mi aşkım o kameranın etrafındaki böyle halkalar.
Evet.
Yani toz gibi bir şey, yapışkan gibi bir şey.
Ama biz toz olduğunu bilmiyorduk. Tozmuş.
Bilemedik yani. Ben de Samet bana gösterince hani şey oldum.
Nereden bilelim canım biz toz olduğunu?
Hatta ben burayı galiba <laughs> temizlememişim yine şöyle. Ondan sonra işte içimize dert oldu. Zaten biz de şeye gitmiştik. Şu küçük soba bozuldu ya bizim. Onu götürdük servise. O da yapıldı çok şükür. Bugün yine tamir tadilatla uğraşıyoruz aşkım biz.
Vallahi ben yine bomboş AVM'de dolanıp duruyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun evet ya.
Nerede buranın çıkışı ya?
Aklımıza takılacağına dedik bir Mavi Bahçe'ye gelelim soralım. Geldik ve sorduk şimdi. Troy'da böyle güzelce sildiler ettiler. Zaten genelde hani öyle oluyormuş. Çünkü bu iPhone'lar işte testlere tabi tutulduğu için, hani su geçirmez olduğu için, değil mi aşkım, sularda falan, evet o şekilde olmuş olabilir dedi.
Öyle dedi. Teste tabi tutulurken belki olmuştur dedi.
Hatta orada çalışan arkadaşın da yine aynı şekilde telefonun aynıydı yani onun da. Sonra sildik ettik geçti çok şükür, hani bir sıkıntı sorun yok. Neyse asıl konumuza dönmek istiyorum artık aşkım.
Evet.
Market, market, market. 3 gündür market yapmak istiyoruz, yapamıyoruz.
Başım ağrıdı vallahi yine.
Vallahi şöyle çıkmayacağız biz. Ha. Yine mi? <laughs> Farklı yerden çıkıyoruz biz.
Okul çıkışından çıkacağım ben.
Ben de size otoparkta açılış yapmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Ben yine bu otoparkı biz akşama kadar dolanacağız herhalde.
Herhalde Samet böyle, ben şimdi o telefonla ilgileniyorum, onunla ilgilenmiyorum ya. Çıkışı bulamıyorum değil mi?
Be.
<laughs> Aşkım sen ne yapıyorsun ya?
Ya ha gayret çıkacağım ya.
Hala çıkamadın AVM'den ya. Tamam sendeyim aşkım, sendeyim.
Aşkım aşkım. İşten geldim böyle şeylerle uğraştırdın beni, ben böyle oluyorum.
Ne yapayım, sen dedin gidelim Troy'a.
Millet işten gelir TV'nin karşısına oturur.
Evet. Neyse arkadaşlar, bu video artık market alışveriş videosu.
Saat kaç oldu? 7, 7.30 oldu saat.
Evet 7.30 oldu saat. Artık bir markete gidelim çünkü ben yine bugün hiçbir şey yapamadım. Evde yemeklik bir şey yok yani, sucuk ekmek yedik vallahi. Ben yine acıktım hatta, öğlen yedim ben. Samet de işten geldi, ona da yine sucuklu yumurta yaptım. İçimizde artık sucuk çıkacak yani, yeter. Bir sebzeler falan bir şeyler toparlayalım, alalım. Eksiklerim inanılmaz çok ya. Çok fazla eksik var. İşte etler, deterjan bölümü, kategorisi.
Hangi markete gideceğiz?
Barış Gross'a gidelim bence.
İyi.
Oraya gidelim.
İnşallah kalabalık değildir.
Toplayalım havlu kağıtları, tuvalet kağıtları, işte kuru bakliyatlar. Ya aklınıza ne gelirse, turşu, her şey bitti evde ya. Hiçbir şey yok evde. Dolap tam takır kuru bakır. Artık bir gidelim yani markete. Sizlere de videomuzu başlatmış bulunduk arkadaşlar. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Güzel değil mi?
Bakalım mı bir önce, ister misin?
Ya şuradan çıkarsa alırım ben onu ya.
Sen oraya bir bak. Ben de şu sebzeleri bir göz gezdireyim arkadaşlar.
Ama biraz alışverişe başlasın.
Ama dedin ya sen hani belki başka yere gideriz diye, ondan dedim.
Ha iyi bak.
Bir bakayım ben şimdi şu sebzelere de. Samet pek beğenmedi galiba. Genelde Gürmar'a gidiyoruz biliyorsunuz. Bugün Barış Gros'a geldik ama gidemedim ya. Sebzelere başlamadan önce şundan alayım diyorum arkadaşlar. Tuvalet kağıdı 32'li 169 lira. Hem de şu doğal olanlardan bakın. Şöyle bu sarımtırak olanlar var ya, bunlardan alayım bir tane bakalım. Şimdi sebzelerden de almaya başlayacağım buradan. Evet, şuradan birazcık pırasa alacağım. Ondan sonra ıspanak almayı düşünüyorum. Limon, karnabahar, patates, soğan hepsinden almam lazım. Evet, soğanın arkasından çıktım. Hemen hızlıca topluyoruz arkadaşlar. Saat de geç olduğu için markette kapanmadan yetişelim. Şimdi patates alacağım. Soğan alıyorum bu arada. Soğanlar güzel, hoşuma gitti. Böyle seçiyorum. Bu yumuşakmış. Ay devrilmeyin sakın. Soğanımı da aldım.
Kereviz aldın mı aşko?
Kereviz almadım.
Alacak mı?
Almayacağım. Kereviz sevmiyorum bu sene ya pek. Patates seçeceğim şimdi. Onlardan da fazla almayacağım. Biraz yarık gibi. Şöyle bakın, yarılmış patatesler. <laughs> Yarılmış patatesler. Ne alıyorsun aşkım?
Biraz biber alayım ya.
Domates sosu aldın mı? Ne alıyorsun canım?
Biber.
Aa, şunlar çok güzel aşkım ya. Et sote yapar mıyız? Alayım mı bir paket acaba? 50 liraymış.
Yahnilik mi şaşkın?
Yahnilikmiş. Ya böyle hani bazen yapıyorum ya ben. Neyse sonra bakarım ondan da. Buradan başka bakayım. Domates almam lazım. Domates, domates, domates. Evet. Domates de buradan alalım. Şöyle 44,95'miş. Hemen seçeyim. Şu elmaların güzelliğine bakar mısınız? Böyle biraz da elma alacağım. Bugün canım böyle sarı elma çekti benim. Kırmızı elma da seviyorum ama eskiden sarı elmayı daha çok severdim. O yüzden sarı alacağım. Bir tane de kırmızı alayım hadi. Şöyle koyayım. Mandalina mı aşkım?
Mandalina bakayım bir tadına bak.
Buna mı koyayım? Şu sebzeler gerçi burada. Buraya koyayım. Biraz da muz istiyorum aşkım. Şu küçüğü alayım.
Çok güzel.
Güzel mi?
Şu havlu kağıtlardan almam lazım arkadaşlar. 2 tane alayım diyorum böyle. Fiyatları 80 TL'ymiş. İnşallah güzeldir. Şöyle 2 tane alacağım. Alışverişime gofretle başlıyorum. Hemen şöyle 2 tane aldım arkadaşlar. Arabaya atayım. Buradan birazcık cips bakayım. Bir tane bundan alayım. Bunu çok seviyorum. Abur cuburla başladım böyle bugün. Bir de Doritos mu alsam? Evet, bir tane de şundan alayım. Şu sucuklardan alayım. Şöyle mangal keyfi. İndirimdeymiş şu anda. Bir tane alıp denemek istiyorum ama çıkaramıyorum. Evet. Çıkardım şöyle Pınar'ın. Bir tane de aç bitir bakıyorum ama bulamıyorum şu anda istediğimi. Ben şunun fıstıklısını seviyorum sanırım. O fıstıklı mı acaba? Bir bakayım, ondan sonra döneyim size. Az önce yoğurt da aldım. Biraz da mantı alacağım. Şunu çok seviyorum. Biraz şunları alacağım arkadaşlar. Kilosu da şöyle 171 liraymış. Hemen bu akşam pişirmek için alacağım bunu.
Düşünüyorum ya.
Tamam. Ayçiçek yağım da bitmişti arkadaşlar. Fiyatı da şöyle 280 TL diyebilirim. Böyle koy aşkım. Burada da etler falan var. Kıyma var, tavuk var. Şimdi şuradan bakacaklarıma bakayım. Mısır Tukaş'ın indirimdeymiş. Bunu da alayım bir tane böyle. Salataların üzerinde ben kullanıyorum çünkü. Turşu bakacağım bir de. Aşkım ton balığı almıyorum. Turşu bakacağız. Şuradan turşulara bir bakalım. Salatalık turşusu alalım bence yine. Aa bak şunlar nasıl? 86 Alman tipiymiş hem de bu. Bunu alalım şöyle penguen. Acı biber alacağım mı kendine? Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Hemen mantının suyunu koydum kettle'a çünkü çok acıktım. Bayağı böyle karnım acıktı. Gelir gelmez hemen suyunu koyayım dedim. Şimdi hızlıca size aldıklarımı da hemen göstereyim. Şöyle sıvı sabun aldım. Bu da indirimdeydi. Dala'nın beyaz sabunlusu. Natürel diyor zaten. Çok güzel kokuyordu. Dedim bu sefer böyle olsun. Fresh bir koku olsun. Sonra yine karışık gideceğim. Çünkü poşetleri hemen yere koyduk. Hızlı bir şekilde.
Şöyle bir parça kıyma aldım arkadaşlar. Kıymanın kilosu ne kadarmış? 570 liraymış. Bu da böyle 300 lira falan. Yine ben bunu küçük bir parça ayırırım. Bir de sonra da bir parça da bölerim yine. Ya da bir şekilde koyarım yani, bilmiyorum. Tek de koyabilirim. Şöyle iki paket kuşbaşı dana et aldım. Dana kuşbaşı, pardon, ters söyledim. Bunlar da yine dipfrize mi koyacaksın dedi oradaki abi. Evet dedim. Bu şekilde hazırlanması çok güzel geldi bana. Böyle bunlar 300, 300, 600 lira tuttu. Bu da indirimdeydi etler. Lattişkom da geldi. Sonra şöyle bir pakette fileto. Ay fileto değil, pirzola aldım. Evet, pirzola tavuğum yoktu. Bunu aldım. Etler böyle. Bunları hemen dolabın normal yerine koyayım. Devam edelim. Zaten görmüştünüz arkadaşlar, Abala'nın yağını aldık. Şöyle 4 litre Abala'nın ayçiçek yağını aldım. Yağım çünkü bitmek üzere, çok az kaldı. Onu da alayım dedim o yüzden. Biraz böyle hızlı bir alışveriş oldu. Marketin kapanma saatine çok yakındık. Bir tane kola, çay. Latte nasıl bakıyorsun öyle sen? Burada fişim var. Bunu en son söyleriz. Ne kadar tuttuğuna bakarız hep birlikte. Şimdi bir diğer poşete geçelim. Ay hep de ağır ağır poşetler ya. Zor taşıdık. Şöyle bir tane süt aldım. İşte muhallebi falan yapmak için. Cips olarak bunu aldım. Gördünüz zaten alışverişime cipsle başlamıştım. Mantım da çıktı arkadaşlar böyle. Bu ne kadar geldi gerçekten bilmiyorum. Birazdan bunu yapacağım. Şunu da yine ıspanaklı börek yaparsam diye aldım. Bunu atacağım şimdi buzluğa. Bir tane havuçlu, ay havuç ne ya? <laughs> Havuç ne? Bir tane salatalık turşusu aldım. Alman tipi şöyle Penguen markasının. Ondan sonra şu pinguileri ben çok seviyorum. Böyle iki tane pingui aldım Samet'le ikimize. Yoğurdum da çıktı. Hemen çünkü mantı için bunları bangonun üzerine alayım. Latte de çıktı masanın üstüne. Kuru fasulye aldım arkadaşlar. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Ezan okundu. Ben de ezanın üzerine konuşmayı istemedim. Saygısızlık etmek istemedim. O yüzden videomu kestim. Zaten Samet'in telefon görüşmeleri vardı. O esnada latte buradaydı ve bir de mantıyla yoğurdun erkenden çıkması iyi oldu. Hemen şimdi mantıyı koydum. Sarımsaklı bir yoğurt hazırladım. Mayonez katmayı unuttum içine. O kadar telaşlıyım ve açım ki şu anda. Hep böyle son dakikaya kalıyor benim işlerim. O yüzden onu halletmiş oldum. Bir de kırmızı toz biber haşladım. Onu da hazırladım. Çok iyi oldu. Şimdi alışverişimize devam edelim. Böyle bunları hiç kaldırmayayım. 3 tane falan böyle su aldım.
Bunları hiç dediğim gibi yukarı kaldırmayacağım ama devrildiler. Burada yine bir sebze poşeti var. Bunları alırken birazcık çekmeye çalışmıştım sizlere. Ispanak aldım 2 bağ. Bunları böyle doğrayıp doğrayıp atacağım buzluğuma. Çünkü böyle işte hemen pratik yemek olması güzel oluyor. Pirinçli çok güzel oluyor yemeği. Ama ben bu sene çok ıspanağı sevmiyorum. Börek istiyor canım böyle uzun zamandır el açması börek. Annemle yapmayı düşünüyoruz bakalım. Şöyle soğan aldım. Soğanlar güzeldi ama onları beğendim. Samet 2 tane yeşillik aldı. Rokayla dereotu. Zaten bunlar vardı. Diğerleri yoktu. 3 tane şöyle elmamız var. Bir tane yine Osmancık pirinç aldım. Evde var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar mercimek aldım. Kırmızı mercimek ama size şunu sormak istiyorum. Siz de bu durumla karşılaşıyor musunuz? Böyle mercimeklerin bu son furyadaki mercimekler, yani topan topan olanlar, özellikle kurt varmış gibi içinde ya. Böyle şu siyah yerleri haşlandıktan sonra daha da çok belli oluyor. Ben de korkumdan hep bu yassıdan alıyorum ama bunun tabii çok bir tadı olmuyor yani. Bunlar biraz daha böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim, hani ondan bir bardak koyuyorsam bundan 2 bardak koymak zorundayım gibi. Bunlarda bile siyahlıklar var. Bu konuda lütfen yorumlara yazar mısınız? Bu mercimeklerin onlar kurt mu yani? Bir bilginiz var mı bu konuda? Bulgurda da aynı sorun, mercimekte de aynı sorun. Kalın bulgurda bu arada. O biraz beni tedirgin ediyor. Arada bir de mantıya gidip bakıyorum pişiyor mu diye. Bunlar galiba fazla poşetler. Ben dizdim, Samet poşetledi çünkü. Yine cips çıktı bir tane şöyle Doritos. Bir tane şöyle çubuk kraker aldım. Yine böyle bir çubuk kraker aldım. Peynirli. Bu da çok güzel. Bunları da görmüştünüz. Gofretler. Bir tane aşpitir. Burada abur cuburlar var arkadaşlar. Bunları da hemen topluca göstereyim. Şöyle Albeni var. Choco Prens, Halley. Bir de şu bisküvimin bu neyliydi? Beyaz çikolatalı bisküvi, limonlu. Bunu merak ettim. Hiç denememiştim. Samet'e bir tane canga attım hemen sepete. Bir de bunu merak ettim. Bu da çörek otlu kinoalı labneli. Şöyle herhalde tuzlu bir bisküvi. Bunu da merak ettim. Farklı bir şeyler alayım dedim böyle. Bu da yine gevrekle yemek için güzel oluyor. Biz İzmirliler simite gevrek deriz. Yani simit değil, bizim için gevrektir. O yüzden bir tane üçgen peyniri aldım. Bir tane sucuk aldım. Bunu da zaten indirimdeydi, görmüştünüz. İster tavada ister mangalda diyor. Rengi birazcık açık ama inşallah güzeldir. Yani hindiymiş arkadaşlar, hindiymiş ya bu. Bakalım, ilk defa hindi yiyeceğim. Ben çok hızlı şekilde alışveriş yaptığım için denemiş olacağım. Sizinle birlikte denemiş olacağım. Hindiymiş. O yüzden bu kadar ucuzmuş belki de. Bu arada ben mantıya tekrardan bakmaya gittim arkadaşlar. Tadına baktım, çok güzel. Pişmiş. Bunu da hemen dibindeydi, size göstermedim. Hemen açtım, bir tane attım. Ben mantının içerisine, bulgur pilavının içerisine atıyorum arkadaşlar. Bir tane böyle. Yani zararlı biliyorum ama tadını çok seviyorum.
Bunu kaldıramayacağım. Çok ağır. Bir paket üçlü şöyle mısır aldım. Bunu zaten yine beraber almıştık. Sizinle görmüştünüz. Sonra Samet'in bugün kafası biraz dalgındı. Yani o birazcık böyle işte telefon görüşmeleri vardı, işi vardı. O yüzden ben tek başıma yapmış gibi oldum alışverişi. O sadece taşıdı ve dedi ki sen kafana göre al. Benim kafam şu an alışverişte değil. Fark etmişsinizdir zaten markette de genelde hızlı bir şekilde ben aldım çıktık. Bakın ben aldığım zaman daha ekonomik aldım. Bugün tutan alışveriş tutarı da hani daha az yani. Bilmiyorum, Samet belki de çok fazla mı alıyor? Mesela makarnayı çok abartıyor Samet aldığı zaman. Ben 2 paket aldım makarna. Eğer böyle olursa hep tek başıma yaparım alışverişi diyorum. Şimdi burada da bakın yine böyle bir kocaman bir karnabahar var. Düşme düşme, ne düştü ne düştü. Kocaman bir karnabahar var. Yani bunu 2 sefer yapabilirim. Yarısını beşamel soslu yaparım, örnek veriyorum. Yarısını da kızartmasını yapabilirim. Yani ben kızartma formundakini de fırında yapıyorum zaten. Bunu nereye koyacağım? <laughs> Kocamansın. Şöyle gel bakalım. Çok severim karnabaharı. Çok lezzetli ve faydalı bir öğün, öyle söyleyeyim. Mandalinamız var biraz da. Bu düşenler de biberle muz. Hemen bunları da aldık. Şurayı şöyle doldurdum. Hemen mantıya tekrar bakıp geliyorum. Son 2 poşet arkadaşlar. Şöyle pişirme kağıdım bitmişti. Hiç kalmamıştı. Hatta airfryer için de yoktu bak ya. Onu da unuttum. Bir ara gidip onu da alırım olmazsa. Pişirme kağıdı aldım. Bir de buzdolabı poşeti böyle yanında. Bu biraz daha uygundu çünkü diğerlerine göre. Şöyle streç film de çok pahalıydı bu arada. 33 metre. Ama çok pahalı ya. 120 miydi neydi? Bir de pahalı demişken alışverişin yine en pahalı ürünlerinden birisi. Bu 36'lısı 279 diye aklımda kalmış. Tablet. O da az kalmıştı. Elde yıkama da aynı şekilde az kalmıştı. Yani bu markanın dışında gerçekten güzel temizleyen bir görmedim arkadaşlar ben. En güzel bunlar temizliyor. O yüzden yine öyle almak zorunda kaldım. Bir tane büyük mü? Orta boy çöp poşeti ve küçük çöp poşeti aldım şöyle. Bu da en uygun <laughs> fiyatlı olanlar yani. Gelelim şöyle son poşetimiz. Burada da yine pırasa var. Geçenlerde ben pırasalı börek yapmıştım. Ay ana biz bayıldık ya. Yemeğinden çok daha güzeldi. Ama bilmiyorum, bu sefer belki yemeğini yaparım. Bu arada havuç almayı da unuttum. Şimdi bunu görmüşken havuç geliyor aklıma. Alırız ya, o sıkıntı değil artık. Bir tane yine şöyle Burcu'nun şu rende domatesini aldım. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Her şeyde benim çok işime yarıyor. Çünkü kış domateslerini bilirsiniz yani tat vermiyor. O yüzden bunlar güzel oluyor.
Benim alerjim de olduğu için ben bunlardan hiç yapamıyorum. Yazın hani gerçi domates de pahalı oluyor. Hani pek yapılmıyor ama o yüzden bunlar benim için kurtarıcı oluyor. Domates demişken domates aldı şöyle Samet. Bunu ben kesinlikle domates tüketmiyorum, yemiyorum. Çünkü dediğim gibi alerjim var. Yediğim anda her yerim kabarıyor arkadaşlar. Ellerim, işte yüzüm, böyle buralarım kıpkırmızı oluyor. Ama Samet kıyamam. Hani işte ben onun yanına kahvaltı koyduğum için her seferinde söylüyorum ama tekrar söyleyeyim. Onun yanına kahvaltılık koyduğum zaman peynir, domates dilimliyorum, biber koyuyorum, işte yumurta haşlıyorum. Öyle bir kumanya gibi hazırlıyorum, götürüyor. Yine hiçbir şeysiz olmasın diye, kuru kuru yemesin diye domates dilimliyorum ona. Bir tane böyle iceberg, bunu da Samet seçmişti. Hemen onu da böyle koyalım. Şöyle patatesimiz var biraz. Burada da son dakikada aldım bunları, kasadayken aldım. Moka aldım iki tane. Dedim akşamları böyle bazen Stanley'lerimizi alıp yürüyüşe çıkarız. Hani kahve falan gerekiyor böyle. Çay ben zaten sevmiyorum biliyorsunuz. Kahve bari alayım dedim. Onu da öyle almış oldum. Bunları da görmüştünüz. Şundan iki paket aldım. Havlu kağıt. Bir tanesi orada. Bir de şunu aldım. Bunu da gördünüz zaten. Bu da tuvalet kağıdı. İşte şu doğal olanlardan, natürel olanlardan. Bakalım deneyelim. Fiyatı uygun gelmişti. Almıştım. Hemen sizlere fiyatımı da hemen sizlere ne kadar tutmuş onu da söyleyeyim. Yine böyle uzunca bir fişimiz var. 4150 TL tutmuş arkadaşlar. İçinde etim var. Tablet deterjanlarım var. Elde yıkama deterjanlarım var. Sadece çamaşır deterjanı almadım. Çünkü onların da dedim ki bitsin öyle alayım. Hani şu an stok yapacak gibi bir durumda değiliz. Yani gerek yok şu an öyle bir şeye. O yüzden onları almadım. Bir dahaki alışverişlerde onları da biterse alırım zaten. Yumurta falan almadım. Onları da sonra alırım. Birkaç parça kalem eksik unuttuklarım yine oldu. Onlar da minik minik şeyler. Onları da sonra alırım diyorum. Artık sizlere de burada veda ediyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda yeniden görüşmek üzere. Birazdan da videomun kapanışını mantının son görüntüsüyle yaparım. Hoşçakalın. Bay bay. Latte.